Akşam olmuş, birazcık uyuyayım. Sabah oldu. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda sizin geldiğinizi görmemiştim bu arada. Minecraft videosunun ikincisini çekiyoruz. Ok savaşında her zaman yenirim kardeş. Bu çekmeye çalıştığım üçüncü videoya hep bir şey oldu ve... Orada ne var? Neyse oraya bakalım. Şöyle minik bir çiftlik kurdum. Bir tane mushroom ineği buldum. Mantar ineği. Şuranın arkasında bir biyom vardı işte. O biyomun arkasında buldum ve getirdim. Burası neresi lan? Bir dakika. Bir sürü mücevherler ve sihirli ağaç değil mi bu? Mücevherlerimi toplayayım, yanına mı gideyim? Arkadaşlar bence mücevherleri toplayalım. Daha netherite çapa yapacağım. Bir de bana obsidyen gerekecek. O yüzden nether portalının bir kısmını kırarım. 3'e 3'lük bir portal sanırsam. Tam hatırlamıyorum. Oh oh beleş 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 beleş. Beleş beleş beleş. Mükemmel arkadaşlar. Netherite'ımız zaten var. Daha bir şey var mı peki? Oh oh. Servet vardı değil mi bunda? Kim birkaç tane kırdı. Oho bir stek olmuş bile. Lapisten normalde bir sürü çıkıyor ve ben verimlilik... Ama servet de kırarsam ne? Hep 3 tane mi vereceksin? Normalde de 3 tane çıkıyor. Bak çıldırtma beni. 60 tane olmuş bile. Aslında ya biraz da bundan kazanırım işte, lazım olur sonra. Bir de sandıklara bakmak istiyorum. Sihirli ağaç geri gelmiş galiba. Da şu ateşler falan anlamadım. Neyse. İnşallah hayırlı bir şeydir. Hop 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 hop. Çık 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 çık. Kaz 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 kaz. Kurbağa gibi. Evet, kurbağalar kazı yapar arkadaşlar. Köstebekler de böyle sularda zıplarlar. Netherite kırma ama netherite kırmak çok zor ya. Olsun. Kıracağım ya, boş ver ya. Başlarım işine, ben zümrüt kıracağım. Zümrüt zümrüt zümrüt. Güzel güzel zümrüt kıralım. Zümrüt kıracağım. Lila. Gerçekten mükemmel maç, evet. Şimdi. Daha çok kıracağım, daha çok kıracağım, daha çok kıracağım, daha çok kıracağım. Bir sürü kıracağım, 100 tane kıracağım, 50 tane kıracağım, 1 milyar tane kıracağım. 45 tane mi? Hadi ya. Bir stek olana kadar toplayacağım. Hepsinden en az, bakın en az bir stek olana kadar toplayacağım. Ben cimri biriyim. Ben cimri biriyim. Ha. Ne tabii Netherite'de öyle bir şey yapamam. Netherite biraz fazla şey. Ama onu da böyle 20 tane falan yaparım. Ha, Netherite kırmak çok zor arkadaşlar.
20 olana kadar kırmalıyım. Bakayım. 6 tane mi? Arkadaşlar 10 tane olana kadar kıracağım. 6 tane ya. 8 7 9 11 10. Evet arkadaşlar, bakın 10 tane netherite bloğumuz oldu. 2 tane 1 eşittir 11. Şimdi Silahcım bir yanına gidelim. Ne yapıyor ya? Lan bu ne? Lan bu ne? O ne lan? Bir dakika. Ne oluyor ya? Bay Akselot beni koru. Gel. Lan ne oluyor? Al lan. Oh canım değilsin.
Onu geri koy.
Koymuyorum lan inadına.
Onu geri koy. Koy.
Yani belki bir düşüneyim. Tamam hadi koyacağım. O ne biçim ses lan maymun?
Sana gününü göstereceğim şimdi Kayra.
<laughs>
Yağmur. Ya sen.
Biraz önce galiba yağmur yağdırmıştın canım benim de. Hani ben yağmuru pek sevmiyorum da. İzin verirsen şunu bir çevireyim. Ya ne yapıyor bu ya? İşte mızrağımı yaktım. Ve Creeper keşke yanında şu an kedi olsaydı. Arkadaşlar bilmem biliyor musunuz? Çok eskiden bir efsane, eskiden bir şey vardı. Pis Creeper. Hadi be. Pis Creeper. Öyle. Biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Yani ben bununla pek uğraşmayacağım. Lanet herif. O yüzden Baynek. Burası senin anıtın artık. Artık etrafta arkadaşlar bir sürü anıt dolu. Benim. Bir de şu rukumundan bir tanesini ödünç alabilir miyim? Merak ettim de. La tamam bakacağız, Allah Allah manyak ya. Al tamam koydum geri. Pis herif ya. Nasıl yakacağız şimdi bunu?
Bir dakika bir dakika. Nasıl yakacağız? Blok lazım, tamam. Bunu buraya koyarsam o zaman... Niye elimle kırdığımı da bilmiyorum. Büyük ihtimal üşendim. Büyük ihtimal değil ya, üşendim. Heh, yaktım. Geri zekalı. Bu da artık burayı yaktığım günden da. Bir elmas. Elmas kalmış, elmas kalmış. Şimdi arkadaşlar gidip hemen netherite çapa yapacağız. Sonra ona servet falan basacağız. Şimdi hemen gidelim. Bize kitaplık lazım. Biliyorum. Kitaplık olmadan bir şey yapamayız. Ama ne oluyor arkadaşlar, ben videoda mıyım? Evet videodayım galiba. Ama videoyu çektiğimi göremiyorum. Saçma. Lan video nerede? Ha, burada kalmış, tamam. Videonun kaç dakika olduğuna <laughs> bakacaktım. Video kapandı sandım. Neyse arkadaşlar, bir de şurada bir ip vardı. Benim köpkem vardı. İpin nerede koptu lan senin? Neyse. Şimdi arkadaşlar kitap, bir tane benim hakkım vardı. Dilek hakkım. Onu geçen gün kullanmıştım ama bana gelen bir şeyin geri gelmesi için yapmıştım hani. O yüzden belki sayılır. Bütün portalı bir kıralım da. Tekrardan portal açacağım. Üf, Netherite gibi bir şey bu da ya. Ama Netherite daha zor kırılıyordu galiba. Yok, obsidian daha zor sanırsam. Aynı mıydı ya bunlar? Netherite bloğu kırmak da çok zor arkadaşlar. Obsidian gibi. 4 tane kaldı mı burada? 4, tamam. Şimdi bunların yerine hop hop toprak koyacağım. Gerek yok çünkü başka bir şey harcamaya. Ha, tabii bir dakika. Dur, bana 4 tane lazım olacak. Ha, gel. 5 tane oldu ama umurumda bile değil. Şunu kıralım. Yerine toprak. Şunu kıralım. Yerine toprak. Hop hop. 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 Buraya da koyuyorduk değil mi? Yok. Tam bunun yanına şuraya. Neyse şimdi. Şunu da şöyle koyarsak. Sonra gidip toprakları kırarsak. Şimdi bunları da böyle koyarsak. Hemen. Lan bir şey unuttum. Dın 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 dırın dırın dırın. Dırın dırı diyor falan filan. Böyle yanıyor.
Bende neden şu an bir tane obsidyen var? Aman şekli şuklu bırak artık be Kayra. Kıralım arkadaşlar hemen şunları. Şimdi hemen şunu da bir kıralım. Mük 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 şarkı söyleyeceğim artık. Neyse arkadaşlar, videonun bitmesine şu an az kaldı. Biraz önce bir tane video çıktı, <laughs> 15 dakika geçti. Hemen şuradan 3 tane yeterli oluyor diye biliyorum. Al şunu, tamam, 3 tane. Ondan sonra hemen geliyorum buradan. Lan elmas pantolonu ben ne yapayım? Ha, C söyle. Bir tane kitap. Neyse arkadaşlar, kitabı da bulamayız artık. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Gerçekten eğlenceli bir videoydu. Malzemeleri hemen şöyle bırakayım. 4 tane şeyden. Ha, bir de bulduğumuz mücevherleri falan. Elmasları yani. Elmasları işte, lapisleri, zümrütleri, her şeyi bir koyalım. Ve sonra ben zaten videoyu bitireceğim. Her şeyi koyduk. Ve toprakları koyalım. Bu videoyu da buraya bitiriyorum. Gerçekten eğlenceli ve güzel video olduğunu düşünüyorum. Görüşürüz ve bay bay.